Merhabalar, bugün toplu yemek organizasyonlarınızda kullanabileceğiniz ürünleri sizlere de göstermek için bir düğüne geldik. Yanımızda Şef Şahin Bey var. Merhabalar Şahin Bey.
Merhaba, hoş geldiniz tekrar.
Sizleri kısa bir tanıyabilir miyiz?
İsmim Şahin Yılmaz. yirmi beş yıldır bu sektördeyim. Şu ana kadar kullanmış olduğum plastik, köpük tabak ve kaşık, çatal, tuzlu, paket şeker ve karıştırıcı. Bunlardan çok memnun ve huzurluyum. Ve bunların hepsini burada bulabildiğim için ve çok mutluyum. Sağlıklı bir şekilde alışverişimi yapabiliyorum. Fiyat olarak da çok uygun arkadaşlar, tavsiye ediyorum. Her şeyden önemlisi gittiğin her zaman güler yüzlü, iyi insanlarla karşılaşıyorsunuz ve ben çok mutluyum. Teşekkür ederim.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Bir yemek organizasyonunuzda kullanabileceğiniz hijyeninden, ürününden, bütün ambalaj ürünlerini Denizli Ambalaj Toptancılar Çarşısı'ndan tedarik edebiliriz.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Bütün e, kullanmış olduğunuz malzemelerin hepsini e, ambalaj firmasından alabilirsiniz, temin edebilirsiniz. Set olarak kaşık çatal setleri var. İçinde kolonyalı mendil, tuzluk ve kürdanlı. Ben bunu bütün piknik organizasyonlarında kullanıyorum ve çok mutluyum. Her şey için teşekkür ederim.
Biz de sizi ağırlamaktan çok mutluyuz. Ben Denizli Ambalaj Toptancılar Çarşısı'ndan Rabia. Sizleri de mağazamıza bekleriz. Peki Eymer Ambalaj nerede? Denizli Ankara yolu üzerinde bulunan Küçüker Tekstil'den dümdüz ilerliyoruz. Karşınıza çıkan ilk trafik ışıklarını geçtikten sonra üç yüz metre ileride sağda petrol ofisinin hemen yanındayız.